Mobidictum'dan herkese selamlar. Ben Furkan. Bugün Brawl Stars'ta sizleri şaşırtabilecek 14 farklı bilgiyi derledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Discord sunucumuzda ödüllü etkinlikler ve turnuvalar düzenliyoruz. Aşağıdaki açıklamadan katılabilirsiniz. Tara'nın Hintçedeki çevirisi yıldız anlamına geliyor. Haber sekmesi bir süre önce günlük brawler olarak adlandırılıyordu. İçerik olarak ise temel haberler, hayran çizimleri ve benzeri vardı. Shelly ve Bull av tüfeğini tutma biçimleri nedeniyle sağ ellerini kullanıyorlar. Piper rakiplerini gözleri kapalıyken avlıyor. Piper'ın saldırısına eskiden para saldırısı deniyordu. Sonraki güncellemelerde bu şem silah olarak değiştirildi. Bull'un saldırısına çift namlu deniyor fakat kendisi 3 namlulu bir av tüfeği kullanıyor. Darryl oyuna sonradan eklenen ilk erkek brawler. Darryl'dan önce eklenen karakterler Piper, Pam ve Tara'ydı. Çift hesaplaşmada rakip oyuncuların hangi oyuncuyla birlikte olduğunu belirtmek için altlarında farklı renklerde daireler bulunuyor. Shelly simgesinde siyah kaşlara sahip olarak gözüküyor fakat oyun içi modellemede mor kaşlara sahip. Hesaplaşma ve boss savaşında daha geniş telefonların sol ve sağ tarafları siyah bir şeritle kaplanıyor. Bir güç küpü elde ederseniz brawlerınızın sağlığı 400 artıyor. Brawlerlar seviye atladıkça güçleri de %5 artacaktır. Yani son seviye bir brawler birinci seviyeye göre %40 daha güçlü. Brawl Stars'ın global olarak piyasaya sürülmesinden günler önce Supercell sunucularının hazır olup olmadığını görmek için oyunu Rusya'da daha erken yayınladı. Ocak 2019 güncellemesinden önce Darryl gerçekten zayıf bir saldırı animasyonuna sahipti. Şimdi daha canlı çünkü kollarını çift namlu atışlarına göre hareket ettirebiliyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca tekrardan hatırlatalım, Discord sunucumuzda ödüllü çekiliş ve etkinliklerimiz devam ediyor. Açıklamadan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.